Telefonunun şarjı kaç? Bakabilirsin.
Baktım.
Söyle. <laughs> Sana 65 lira mı vereyim yoksa 3 katıyla arkadaşına hediye mi alalım?
65. 3 katıyla arkadaşıma hediye alalım tabii ki de.
Arkadaşın ismi?
Zeynep.
Zeynep nelerden hoşlanır?
Zeynep etnik, otantik, takı toka, ışıltılı parıltılı her şey.
Evet, burada takı toka var. 65 çarpı 3 195 oluyor değil mi? Yanlış hesaplayacağım diye kamera önünde korkuyorum.
Ben Boğaziçi'liyim, doğru. Of, her şey çok güzel gözüküyor.
Kazan çok güzelmiş. Kazan beğendim.
Teşekkür ederim. Vakko'dan aldım.
Kaç para?
<laughs> Bir miktar tuttu.
Kaç para?
Var herhalde bir 5-6'sı falan.
Arkadaşlar sizce değer mi? <laughs> Tabii.
Bana birazcık ipucu ver ya. Bir tane flamingo.
Flamingo değil bu, lama. Tamam. Sana hediyeler aldı. Bakalım beğenecek misin?
Bakalım.
<laughs> Verebilirsin.
<laughs> Bakalım. Teşekkür ederim.
Senin TOEFL falan böyle ders kursları verdiğini söyledi. <laughs> Üstünde o yüzden güven bana öğretmenim yazıyor.
Çok iyiymiş.
3 tane de kitap ayrıcı. Hangi hayvan sence?
Unicorn.
Bu.
Lama mı?
Lama, <laughs> evet.
<laughs> Unicorn.
Ben de flamingo dedim.
Ama bilirsin.
Teşekkür ederim.
Alkış.